Şunu demek istiyorum.
Nereye geleceğiz abi oradan?
Evet. Şimdi bu adamlar ne kadar konuşurlarsa konuşsun aklanmaları zaman alacak.
Sigaradan şimdi nereye geliyorsun?
Bir. İki. Belki de kulüpleri e şimdi Eren dedi ki, Eren'in açıklaması şu. Ben evet beş yıl önce Silivri'deyken iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda birkaç defa bahis oynadım dedi.
Evet. Tamam, ne oynamış çocuk mesela?
Efendim? Hobi amaçlı oynamıştır.
Birkaç defa baş. E ne olmuş abi?
Silivri'de ne oynayacak?
Ne olmuş abi?
Ben şunu merak ediyorum. Bu işin içinde üç tane şu anda hala Futbol Federasyonu'nda görevli üç kişinin olduğundan bahsediyor.
Ne olmuş?
Bu baronun e, çatısı altında.
Ya bir tane baron da, üç tane baron.
Bak Adnancığım, bahis bir.
Abi sen buraya gel, bana böyle gelsen.
Bahis
Bak lafını kesmiyorsun. Dur, sana bir yol vereceğim. Bana böyle gelsen. Bana burada bin tane, iki bin tane, üç bin tane futbolcuyla kırk tane, elli tane hakemle gelme. Esas bunların başı nerede? Başı. Yani bu bu büyük paralar nereye gidiyor? Serhat Ulueren nereye gidiyor?
Adnan,
Heh. Ne oldu?
şimdi alt liglere bakacağız. Alt liglerde
Tamam. Bakalım.
yok bir dakika Savaş, sen bana dünkü T F F birinci ligindeki seyirci sayı ortalamalarını verir misin? Tamam. Tamam. Dün verecektik, veremedik.
Nereye gidiyor şimdi?
Bak şimdi olayın nasıl geliştiğini anlatıyorum size.
Heh. Tamam.
Geçen haftaki birinci ligin seyirci ortalamalarını vereceğim size. Evet.
Bu.
Şimdi Van Spor Sakarya en fazla seyirci o maçta olmuş. dört bin dört yüz otuz sekiz. Manisa Ahmet iki bin yüz altmış bir. En son Serik Spor Adana Demirspor maçını yüz üç kişi takip etmiş. Tamam mı? Geçen yılda Ant- Antalya Serik Spor'la Adana Demirspor maçını, işte Hatay maçı, deprem mağduru Hatay'la Erzurum maçını yüz yetmiş dokuz, Keçiörengücü Sarıyer iki yüz altmış altı gibi komik, aslında futbolumuzun bir adım öteye gitmediğini gösteren, seyircinin sadece birçok bölüm için söylüyorum, tabii parasını verenler için değil, bedava beleş bilet arayıp arayışı içine giren, kaçak, birisinin tanıdığıyla falan girmeye çalışan bir grubuz, biz halkız. Biz istiyoruz ki konsere de, maça da, etkinliklere de mümkün olduğunca en iyi yerden ve en ucuz veya en bedava, yani hiç para ödemeden nasıl bu etkinliği izlerim düşüncemiz var bizim.
Tabii tabii. Seni de arıyorlar bilet için, beni de arıyorlar maçlardan önce.
Tabii beni de arıyor, aynı. Yıllarca. <laughs> Star'da
Aa, beni arıyorlar ya Galatasaray maçlarında.
Evet.
doğal olarak bu durumda şu anda isim vermem doğru olmaz. En alttaki takımlardan iki kulübün başkanı çok güzel bir şekilde anlaşıp bunlar teknik adamlara, teknik adamlar da bazı futbolculara söyleyerek oyunu kurabilirler.
Ben asıl federasyondan onu bekliyorum. Bu oyunu kuranları açıklasın.
E tamam, Kur'an'da dediğimizde işte.
Çünkü bahis, bahiste bir amaca yönelik para kazanabilmen için, para kazanabilmen için ben efendim şikeye geliyorum.
Tamam onu anlat. Heh. Şikeye gel yani. Hay şikeye geliyor musun? Şikeye gel. Heh.
Bahis şikesine geliyorum.
Ha, bahis şikesine gel. Esas konu burada.
Şimdi sen
Burada bana bin tane oyuncu anlatma abi. Bana bahis şikesi Serhat Ulueren. Bana burada senden ricam. Sözünü kesiyorum.
örnek veriyorum.
Alınma yani. Sözünü şöyle kesiyorum. Burada bana bahis şikesine gel. Bunu yapan kulüpler, bunu yapan takım. Doğru mu? Bu bir takım yapıyor. Çok güzel devam. Anlat bunu yani. Olay burada yatıyor. Bana şurada on dokuz yirmi yaşında çocuğun ne demiş Eren Elmalı? Silivri'deyken üç kere iddia oynadım demiş. Doğru mu? Necip diyor ben oynamadım diyor abi.
Tamam. Adnan örnekle gidelim. Senin kulübünün adı Aybaba Spor.
Tamam.
Benim kulübümün adı Ulueren Spor.
Evet.
Tamam mı? İkimiz de üçüncü ligde birinci grupta yer alıyoruz. Ve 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 şeyde bahiste bizim maçımız var. Tamam mı? Benim de futbolcularımı elde tutmam için, şöhretimi koruyabilmem için o bölgede, o yörede, o semtte Aslan Başkan helal olsun bak süper takım kurdun e, apoleti alabilmem için benim futbolcuların parasını, teknik adam parasını, malzemecinin parasını, kulübün giderlerini ödeyebilmem gerekiyor. Burada ne yapıyorum? Ulueren Spor'un başkanı Serhat Ulueren olarak Aybaba Spor'un başkanı Adnan Aybaba'yı arıyorum. Adnancığım benim durum çok vahim. Sen diyorsun ki benim durum da çok vahim. Peki bu hafta maçımız var. Senden bir şey rica edeceğim. Bunu yapmamız lazım. Bu oyuncuları elde tutmamız için ve şöhretimizi koruyabilmemiz için. İlk yarı ben benim galibiyetime Ulueren Spor'un kendi evinde oynayacağı maça galibiyetine iki veriliyor. Aybaba'nın galibiyetine beş veriliyor.
Oh.
Deplasmandaki. Ha.
ikiye beş.
Ha. Tamam. Şimdi diyorum ki sana Adnancığım ilk yarıyı kaptanınla, oyuncularınla, teknik adamınla konuş. Ne yap, ne et diyorum. İlk yarıyı sen önde kapatacaksın.
Valla Serhat başka kapıya git.
İlk, ikinci, ikinci yarıda ben kazanacağım.
Demiyorum tabii, sen şimdi tiyatro.
Bir de senden bir ricam var. İki tane oyuncuna söyle e, atılsın. Mümkün olduğunca fazla korner olsun. Kalecine söyle out atışını yaparken kornere vursun topu.
Oh.
Korner sayısı mutlaka on yedi ve üzeri olması lazım. Yapabildiğiniz kadar faul yapın diyorum.
Onlar iddiada oynanıyor zaten. Korner on yedi üzeri.
Oynanıyor çünkü. Ha, ha.
Ne yaptın baba? Dünya para götürdün bir maçtan ya. on yedi üzeri <laughs> korner her şey var. İki oyuncu attırdın.
Ha. Artı diyorum ki sana Türkiye'deki yasalda sadece birinci yarı, ikinci yarı maç sonucu kaç olur? Üst mü olur, alt mı olur, iki buçuk gol üstü mü olur falan diye var. Ama diyorum ki Çin'de bir site var. Bizim maçımıza öyle bahis oranları açmış ki İnanılır gibi değil. İşte golü kim atar? Sen abi başkansın. Diyorsun ki Mehmet konuştum. Santrafor'la konuşuyorsun. Bugün ee, senden gol bekliyorum. Sen rahat ol. Bugün golünü atacaksın diyorum. Ben de kendi oyuncuma diyorum ki Mehmet'in golüne engel olmayın. Mehmet'in gol atması lazım diyorum. Yani olay şuna getiriyorum.
Kuruyorsun.
Sulandırdım ama sonuca gelmek gerekirse her türlü bahiste oynanabilecek olayı kuruyorum.
Yok. Tamam, sen kurdun.
Günün sonunda bizim istediklerimiz oluyor.
Oldu.
Bunun için ne gerekiyor? Bir, başkanların ikna olması. İki, teknik adamların bilgisinin olması.
Buna olmaz.
Üç, takımlarımızdaki bazı oyuncuların kritik, bak kaleci, santrafor, defans oyuncusu, ha, defans oyuncusu gibi iyi para verdiğim adamların bu işte, yani her takımdan üçer tane oyuncuyla bu işi halledebiliriz.
Futbolcular, kaptanlar, papazların diyelim, bir de etkili oyuncular. Tamam.
Üç oyuncu, üçer oyuncu, teknik adam ve kulüp başkanları.
Tamam.
Bunu yapalım. Biz Ulueren Aybaba maçından o gün paramız kadar, yani ne kadar kredi çekebiliyorsak çekelim, kredi kartımıza bir yerden borç alalım, kredi kartımızı dolduralım.
on milyon dolar, beş milyon dolar aldık. Tamam.
Seni kandırabilir.
Yani o gün,
Ben gitmem abi.
Seni kandırabilir.
o gün ben sana söyleyeyim, minimum beş yüz bin lirayla maksimum,
O kadar güzel anlatıyor ki abi. Kandırabilir.
Uzak dur benden. <laughs>
maksimum beş, yani paramın büyüklüğü orantısı söylüyorum, on milyona kadar, belki yüz milyona kadar para kazanabilirim.
Kazanırsın.
Çünkü bu işin yasa dışı bahisi devam ediyor.
Kazan. Tabii yurt dışı.
Bugün devlet hala yasa dışı bahisle ilgili açıklama geldi.
Çok uğraş. Talimat var.
Ne kadar e, yasa dışı bahisin kapatıldığına dair İçişleri Bakanlığı mı ne altyazıda gördüm.
İşte Ali Yerlikaya açıkladı.
Ha, açıklama yaptı.
Doğru.
Ha.
Adalet Bakanımız açıkladı.
Sonuç itibariyle ben federasyondan, savcılarımızdan bu oyunu kimlerin kurduğunu açıklamasını istiyorum.
Onlar açıkladı. İşte bu.
Ben buradaki bin yirmi dört oyuncunun yarısından fazlasının tamamen bu işi hobi amaçlı, hobi amaçlı, şeytana uyduğunu, arkadaşın gazıyla yaptığına yüzde yüz inanıyorum.
Abi ma- masum masum. Evet. Masum aynen bak ne güzel. Aynen. Bin lira oynamış.